Burada dünya hayatının sevilmesini Allah Teala elbette eleştirmiyor. Burada dünyayı Muhammed Esed'in rahimehullah dediği gibi biricik sevgi nesnesi haline getirmektir kastedilen. Bütün amacı, bütün gayesi dünya ve içindekiler. Ayetin bahsettiği kesim bu ve bu tehdit bu tür insanlar içindir. Yani mesela dünyayı dert edindikleri kadar ahiretteki hesabı dert edinmemişler. Bir gün kaybettikleri, kazanmaları gerekirken kaybettiklerinden dolayı üzüldükleri kadar bir namazı kaçırdıkları zaman üzülmemişler. Ne niyet mukayese ediliyor? Aslında mukayese yanlış. Fakat sadece anlaşılsın diye meramı anlatmaya çalışıyorum. Yani dünyevi anlamda bir şeyi kaybediyorsunuz, o gün moraliniz bozuk. O gün dünyanız değişiyor. O gün hayatın tadı yok. Yediğinizden tat almıyorsunuz, zevk almıyorsunuz. Niye? Gemilerin mi battı diyorsunuz. Mesela şöyle bir cümle kullanabilir misiniz? Sabahleyin birisiyle görüştünüz, baktınız morali bozuk. Arkadaş ne oldu, sabah namazını mı kaçırdın yoksa? Böyle bir cümle hiç sorulmadı değil mi şimdiye kadar? Tabii sorulmaz ya. Niye? Çünkü önemli değil ki. Namazın kaçırılmasına üzülmüyoruz. Ama kuruşlarımızı kaybedince uykularımız kaçıyor. Morali bozuk olan bir insanın moral bozukluğunun nedeni elbette yani dünyevi anlamda da bunu reddetmiyorum. Fıtratı bozmaya, allak bullak etmeye hakkım yok elbette ama din konusunda da yanlış yapıldığı zaman, yanlış yapmak durumunda kaldığı zaman biraz üzülsün ya. Allah Resulü'nün tarifi öyle değil miydi? Onun için söylüyorum. Bunu kendim söylemedim. Allah Resulü'nün tarifinden hareketle bunu söylüyorum. Eğer bir günah işlediğin zaman üzülmüyorsan, eğer bir amel işlediğin zaman sevinmiyorsan, bu münafıklıktır. İmanın ve nifakın ölçüsü budur. Bir günah işlendiği zaman rahatsız edici olması lazım. Bir güzellik amel işlendiği zaman da huzur ve huşu, rahatlık hissetmesi lazım. İmanın ve nifakın kriteri budur, ayrım noktası budur. Onun için dünya ve içindekilerle alakalı söylenen şey tercih meselesidir. Yoksa dünyaya sahip olma meselesi değil. Yani Müslüman dünyadan faydalanmayacak mı diye bir soru gelir peşinden. Arkasından ayetler, hadisler peş peşe gelir. Bu mesele bu değil. Kur'an'ın böyle bir gündem maddesi de yok. Ben böyle inanıyorum. Yani dünya ve ahireti birbirine alternatif olarak sunmuyor. Allah Teala dünyadan faydalanmayı bir meşru faydalanma olarak ortaya koymuş. Bunu tartışma bile gerek yok. Allah'ın reddettiği, kabul etmediği, ötelere atın dediği şey ahiretinize engel olacak bir dünyacı olmak.
Ve dolayısıyla ayette hayatı ölçülü sevenler değil, ahiret hayatını tercih edenler kınanıyor. Veya yasaklanan dünya nimetlerini sevmek, onlardan meşru bir şekilde faydalanmak değil, bu yasaklanmıyor. Ahireti unutturacak derecede dünyaya bağlanmak. Kastedilen budur. Kur'an-ı Kerim'de onlarca ayet var. El malu vel benun zinetul hayati dünya. Mal ve çocuklar dünya hayatının süsüdür. Dünyayı anlamlı hale getiren şeylerdir. Allah bunun altına imza atarak söyledi. Vel bakiyatus salihat yanına koy. Salih ameller de en güzelidir tabii ki. Bunlara takılma. Salih amel işte ama mal ve evlat da dünyanın vazgeçilmezidir. Kul men harrame zinetallahi leti ahrace li ibadi ve't tayyibati minel rizk. Söyle de ki Allah'ın kulları için çıkardığı güzel rızıkları kim yasaklayabilir ki? Kim haram kılabilir? Kimin haddine bu? Evlenmemek fazilet. Kim demiş bunu? Manastırlara çekilmek, dağ başlarında eziyet, işkence, çile halinde Müslümanca güya yaşamak fazilet. Kim söyledi bunu? Sürekli ibadet etmek, hiç ticaretle uğraşmamak fazilet. Bunu kim söyledi ya? Bunu söyleyen Allah değil. Bunu söyleyen Resul de değil. Bunu söyleyen bir din de değil. Bunu söyleyen sadece cahil cühele de başka insanlar. Allah Teala dünyayı kullanma konusunda elbette sınırlama koymuyor. Ama ahirete yönelik, ahireti bozma yönelik bir rol oynamaya başladığı zaman evet bu dünya gerçekten bizi perişan edecek bir dünyaya dönüşebilir.